Yani güzel bir soru soru.
Biz e, Manchester Üniversitesi'nde beraber doktora yaparken kendisiyle tanıştık.
Eşim var olduğu için ben burada konuşabiliyorum.
Hem eş olarak fedakar, hem bir hayat arkadaşı olarak fedakar, hem de bir anne olarak fedakar.
Kimi bir hayat arkadaşı olarak ifade etmek istersem her zaman yanımda olan ve hayallerimi benden daha iyi görebilen, benim tutkularımı benden çok daha fazla katkı veren bir fedakarlık noktasıysa bunu açıkça söylemem ve itiraf etmem gerekiyor ki eşim her zaman fedakarlık edendir.
Eşim birlikte yürüdüğümüz hayat yolunda benim eksik olan diğer yarımı tamamlayan, hedef ve beklentilerimizin uyuştuğu, birlikte tüm zorlukları göğüslediğimiz çok sağlam bir yol arkadaşım.
Hem anne olarak gösterdiği pozitif enerjisi, sabrı, sevgisi, özverisi, hem de bilimsel olarak ilerlettiği araştırmaları, hem de İTÜ'lü bir endüstriyel tasarımcı olarak mesleğine karşı duyduğu heyecan. Tüm bu yönleri her zaman bana ilham verdi.
Kurmuş olduğumuz bir laboratuvar da var. E, eşim de o laboratuvarın aslında bir e, kurucu üyesi. Yani akademik hayatımda bana çok faydası olmuştur bu bağlamda. Hatta şunu söyleyebilirim, yani e, proje konularımın çoğunda e, eşimden gelen ilhamla e, almışımdır.
Bir anne olarak bakarsak o açıdan da pırıl pırıl iki evlat yetiştirdim. Kızım doğduğunda böyle biraz ilginç bir şekilde ben İngiltere'de e, dil okuluna başlamıştım. Eşim bin dokuz yüz seksen sekiz yılında evlendikten sonra e, sevgili Merve'm e, bin dokuz yüz seksen dokuz yılında doğdu. E, ben Haziran ayında e, İngiltere'ye TÜBİTAK bursuyla gitmiştim. Hazırlık okulundaydım ve Ağustos ayında doğdu. Ve kızımın doğduğu zaman ben yanında değildim. Ve eşim anne olarak yanında herhalde en çok görmek bendim ama benim İngiltere'de olmamı e, mutlaka istedi.
Eşim Güzel Sanatlar Akademisi mezunu. Çocukları için ve eşi için belki de bunlardan vazgeçmiş de bir insan. Bizim üç tane çocuğumuz var. Bir büyük oğlumuz var. Bir de bir kız bir oğlan ikizimiz var. O ikizlere kendisi sadece yardımsız bir şekilde herhangi bir kişiden destek almadan baktı. Şimdi diyeceksiniz ki sen yardım etmedin mi? Ben tabii doğal olarak jeoloji mühendisi olduğum için arazilerde yazları çok fazla çalışıyordum. E, yorulduğum için de o mümkün olduğu kadar beni rahatsız etmemek için gece gündüz ikisiyle tek başına ilgilenirdi.
Şimdi eşimle iki çocuğumuza e, annelik yapıyor. Doktora sonrası çalışmalarımızı Amerika'da Harvard Üniversitesi'nde yaptık ve e, eşim orada aslında çocuk sahibi olmanın akademik e, hayat engel teşkil etmediğini e, göstermek adına eşim aslında çocuğu emzirirken zorlu şartlar altında günde üç dört defa kimseye göstermeden e, bu işi başarmaya çalışıyordu.
Bugün ben bir değer üretebiliyorsam, e, ülkem için ve insanlık için, bugün birçok insana dokunabilmişsem ve dokunabileceksem, e, evet görünür kısmı da belki Hasan Mandal olarak benim ama bunun arkasında çok kuvvetli bir güç var. O güç de hep e, benim sevgili eşim e, Emine.
İşini çok seven, sevdiği için de işinde başarılı olan, iş arkadaşları tarafından da takdir edilen, saygı duyulan, işinin tüm aşamalarında gerekli olan tüm mücadeleyi, çabayı gerektiği şekilde vererek yürüyen bir kişidir.
Bir e, kanser vakamızı atlattık eşimin.
Öyle olduğu halde o kemoterapi dönemlerinde bile, hastalık dönemlerinde bile benim çocukları bir gün olsun ihmal etmedi. Sadece çocuklarına karşı değil, kardeşlerine karşı da olsun, komşularına karşı da olsun, büyüklerine karşı da o şekildedir. Üç kelime özetlersem ben eşimi fedakar, sorumluluk sahibi ve sevgi dolu bir insan.
Bir rol model olarak en yakınımda e, olduğu için çok ama çok şanslıyım. Yani e, anne olmak bu diyalektik dünyada siyahın da beyazın da varoluşunun farkında olmak demek. Farkındalığı canından birer parça olan çocuklarına aslında aktarabilmek demek.
Okuldan mezun olduğum an bin dokuz yüz seksen yedi yılında söylemiştim. Mezun olduktan sonra bin dokuz yüz seksen sekiz yılından itibaren benim Hasan Mandal olarak yapabildiklerim ne varsa bunların arkasında hep Emine ile, sevgili Emine eşimle birlikte gerçekleştirdik. Kızım, e, Merve, e, anneliği yeni tanışıyor. Kendisinin yanında olamadığım doğumun, doğumunda torunumun yanında oldum ve yıllar boyu hep benimle birçok çalışan kadın oldu. Ve bana hep katlandılar. Çünkü benimle çalışmak kolay değil. Ama hep birbirimizden öğrendik ve öğrenmeye devam ettik. O yüzden onlara da, e, sağ olsunlar teşekkür ediyorum. Tüm benle bugüne kadar çalışan çalışma arkadaşlarıma ve özellikle de bugün, e, üniversitemizin beni bu ortamda sizlerle buluşturan, e, Kavum'a ve özellikle de Hatice hocamıza, başkanı, e, teşekkür ediyorum.
Onun varlığıyla kendimi daha güvende hissettiğim, kötü anlarımda ruhen yorgun olduğum durumlarda pratik zekasıyla, olaylara bakış açısıyla farklı bir pencerenin olabileceğini bana gösteren bir kişi oldu bugüne kadar. Yokluğunu düşünemeyeceğim bir kişi.
O olmasaydı zaten herhalde tahmin ediyorum ben buralara gelemezdim. Mümkün değil. Arkanızda güçlü bir eş olmazsa sizin akademik olarak zaten bir yerlere gelmeniz mümkün değil. İşi işte bırakan insanlar değiliz. Biz gece gündüz çalışan insanlarız. Seyahatlerimiz çok fazla oluyor. Bizim, e, akşam çalışmalarımız çok fazla oluyor. Derslerimiz çok fazla oluyor. Eğer sizin arkanızda bütün bunları karşılayacak ve bütün bunların etkisini size hissettirmeyecek bir eşiniz varsa ancak iyi bir akademisyen olabilirsiniz.
Annem hayatta değil ama annemin öğrettikleri yeri geldiği zaman sabretmeyi, yeri geldiği zaman çabuk düşünmeyi, oyalanmadan hedeflerimize doğru ilerlemeyi fark ettirenlerdir aslında.
Seviyoruz, anne, annelerimiz çok seviyoruz. Annem, annem benim e, hayatımın e, en önemli parçası. Yani annem bizim eğitimimize, e, yetişmemize kendi, kendisini vermemiş olsaydı, kendisini adamamış olsaydı biz bu durumda olmazdık.
Bir defa emekliliği olmayan bir şey. Bir defa dinlenmesi olmayan bir şey. Mesai kavramı hiç olmayan bir şey. Karşılığı hiç yok. Ee, hadis vardır. Cennet annelerin ayağı altındadır diye. Bakın bu basit bir söz değildir.
Hep birlikte bu dünyadaki iyilik, insanlığın gelişmesi için çalışan bir toplum olma ancak böyle olabilir.
Sadece hepinize sevgiler ve Anneler Gününüz kutlu olsun diyorum.
Bizleri biz yapan kadınlarımızın Anneler Günü'nü kutluyorum. İyi ki varsınız, iyi ki hayatlarımızdasınız.
Tüm kadınlarımızın, başta eşimin, annemin, kızımın e, olmak üzere benle birlikte çalışan, çalışma e, zahmetinin ötesinde fedakarlığında bulunan tüm çalışma iş arkadaşlarıma e, ve tüm e, dünyadaki, ülkemizdeki ve dünyadaki kadınlarımızın e, Anneler Günü'nü kutluyorum ve onlara e, yürekten teşekkür ediyorum. Çünkü anne demek gelecek demek, anne demek umut demek, anne demek bizim e, geleceğimizi emanet edeceğimiz gençlerimiz, çocuklarımız demek. Tekrar teşekkür ediyorum.